Evet arkadaşlar merhaba. yirmi beş Kasım iki bin yirmi İstanbul Veli Efendi e, tavsiye kuponumuz geldi. Hemen dikkatinize sunuyoruz arkadaşlar. E, Altılı Ganyan'ın ikinci altılı ganyanıyla ilgileniyoruz. İstanbul'da al-, ikinci altılı ganyan dördüncü koşuyla başlıyor. on iki tane safkan var. Hemen e, ben şablonu vereceğim. E, mümkün mertebe kısa tutmaya çalışacağız arkadaşlar. E, burada e, ilk olarak altı numara e, Dimaria, Ekürler on ve beş, yedi numara Duty Beauty, on bir numara ve on iki numara arkadaşlar. Şablonda beş tane safkan numarası ilk ayak geçiliyor. E, ve atı olanlar da yazsın buraya tabii ki. E, burada böyle bir Free Children falan var, bir numaralı Müslüm Çelik bindi. Enteresan. Onu da yazmak geldi içimden. Evet, beşinci koşu altılı ganyanın ikinci ayağını, ikinci altılı ganyanın ikinci ayağına geçelim arkadaşlar şimdi. Evet, İstanbul'da ikinci altılı ganyan beşinci koşu, ikinci ayak, handikap on beş, dört yaşlı Araplar, bin iki yüz metre sentetik kumda. Evet arkadaşlar, burada da iki tane safkan kafa kafaya gelecek. Bunlardan bir tanesi iki numara Subike, diğeri üç numara Uçan Abla. Hemen verelim burada da üç ve iki. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı. Uçan Abla arkadaşlar. Necati Yardımcı, Serhat Yardımcı. Mehmet Kaya. yedi ve sekizden çıkıyorlar bunlar, yan yana çıkacaklar. Evet, şimdi beşinci koşudan altıncı koşuya geçelim. Evet, İstanbul'da Veli Efendi'de altıncı koşu kum, sentetik iki bin metre, dört ve yukarı Araplar. Tam böyle sürprize müsait. Toplam dokuz tane safkan var. Arkadaşlar burada hemen ben şablonu veriyorum size. Hiç fazla uzatmaya gerek yok. Mutlaka yararlanın bu şablonda. Diğer e, baktığınız veya dinlediğiniz yorumcular varsa onun haricinde kalan safkanları da ilave edin burada derim. dört numara ilk Berkalp, Mert Gökalp, Aslanlı, üç Afacan, iki Sinanlı, yedi Yoldaşhan, bir Acı Dilli Fatih, altı. Bu bir, üç, dört, beş, altı, yedi olmuş yani. sekiz, dokuzda siz eklersiniz olmazsa, yararlı olursa. Evet, dört yukarı Araplar tabii bu. Şimdi yedinci koşuya geçelim. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına. Evet arkadaşlar, İstanbul'da yedinci koşudayız. Kısa vade yedi. Özkan İşgüden koşusu da geçiyor.
Allah rahmet eylesin. E, iki bin yüz metrede e, burada toplam sekiz tane safkan var arkadaşlar. E, bizim e, Karataş'ın dövdüğü Artsman koşuyor burada. E, safkan kendine geldi herhalde. E, bu gelişi tam geliş olacak. Özür niteliğinde bir koşu yapmışlar kazandırsınlar diye ona. Bir numara Banko, Kadir Tokaçoğlu'nun
Buradan bana düştükten sonra.
bindiği safkan arkadaşlar.
Tamam.
altmış üç kilo falan. Böyle büyük bir başarı gerçekleştirmiş gibi gösterecekler. Evet. Şimdi sekizinci koşuya geçelim. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına. Evet arkadaşlar, sekizinci koşudayız. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı. Maiden bir koşu bu. bin beş yüz metre sentetik kumda toplam sekiz tane safkan var. Arkadaşlar burada da e, tabii ki normal aslında tam böyle Mehmet Kaya'nın bindiği, yani direkt bankoluk bir e, safkan bu, Buz Kralı. A G F'si yüksek çıkacaktır. Ama e, onun yanına e, bir ve altı ekürleri yazmak en sağlamı olur. E, ama dediğim gibi iki numara aslında normalde bankoluk bir safkan. Ben sanmıyorum geçileceğini, kendi şahsi görüşüm bu. Ama tabii ki Türkiye'de yaşayan sizler daha iyi bilirsiniz. Atlara yakınsınız en azından e, diye düşünüyoruz. E, ama bu e, Türkiye'deki e, bağlantımız gerçekten e, çok değerli. Arkadaşımız çok güzel analizler yapıyor. E, İnşallah çok yararlanacaksınız yani yavaş yavaş. Takipte kalın bence. Evet, şimdi son koşuya geçelim. Altılı Ganyan'ın son ayağına, dokuzuncu koşuya geçelim. Arkadaşlar son ayaktayız. Altılı Ganyan'ın son ayağı dokuzuncu koşu. dokuz buçukta şartlı on dokuz koşusu. Bu bir karışık bir şey. Bu şartlı on dokuz sonradan çıktı anladığım kadarıyla. Farklı bir grup. İngilizler deniyor ama anneler Türk falan. <laughs> Bir kır, kırma, bir karma, bir mix bir şey var arkadaşlar burada. Tam onu siz daha iyi bilirsiniz. Evet, burada çok zor gerçekten bu koşu arkadaşlar. Hemen şablonu verelim hiç uzatmadan. Böyle upuzun bir at grubu. beş ile başlıyoruz. Deverov bir, Khan of the Sea. Bana göre Khan of the Sea isminden dolayı bir, birinci gelecek gibi gözüküyor. dört, Angel of Lion on numara, Miss Jasmine on dört numara, on sekiz, on yedi ve üç arkadaşlar.
Evet, e, yazın arkadaşlar bunları burada. Yani şöyle söyleyeyim size, ilk kez gördüğünüz atları burada eğer bu arkadaşımız öneriyorsa mutlak bir sebebi vardır. E, mutlaka yazın derim. Tabii ki e, sizin kendi atınız varsa onu yazın. Çok fazla e, tuttuğunu sanmıyorum bu e, kuponun ama gene de tabii ki bir elli altmış lira tutuyordur. Evet, e, İstanbul için de e, ve İzmir için devam edeceğiz arkadaşlar. Ara ara kuponları vermeye. Ee, dediğim gibi web sitemiz e, bittiği takdirde orada hem Türkiye'deki hem e, yabancı yarışları rahatlıkla e, değerlendirebileceksiniz. E, tahminimiz bizim bu konuştuğumuz şeyleri yazılı olarak orada okuyabileceksiniz. E, onunla ilgili çalışmamız e, başlıyor. Tabii bu Covid yüzünden e, çok hızlı gidilmiyor, gidilemiyor yani hızlı yürümüyor. E, bittiği zaman ben size söyleyeceğim. Ona göre siz de oradan da takip edebilirsiniz. Hem YouTube'dan hem oradan. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.